Herkese merhaba. Canlılar Alemi ünitesine başlıyoruz bu videomuzda. Öncelikle sınıflandırma birimlerinden, şu an günümüzde kullanılan sınıflandırma çeşidinden ve ilk yapılan sınıflandırmanın özelliklerinden bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar, canlıları benzerlik ve farklılıklarına göre gruplandırarak inceleyen bilim dalına ne diyoruz? Sistematik veya taksonomi diyoruz. Peki neden böyle bir bilime ihtiyaç duymuşlar? Çünkü canlıları benzer özelliklerine göre gruplamak türlerin incelenmesi açısından kolaylık sağlar. Canlıları benzer özelliklerine göre gruplayarak inceleme kolaylığı sağlamak nedir? Sistematik biliminin amacıdır. Sınıflandırma çeşitlerine baktığımızda yapay sınıflandırma ve doğal sınıflandırma olmak üzere iki çeşit sınıflandırma var. Ancak günümüzde kullanılan hangisi? Doğal sınıflandırma. İlk yapılan sınıflandırma yapay sınıflandırma, diğer adıyla ampirik suni sınıflandırma diyoruz. Aristo döneminde yapılmış, canlının yaşadığı ortam ve dış görünüşleri dikkate alınmış. Ne yapılmış mesela? Canlıları havada, karada ve suda yaşayanlar olmak üzere ayırmışlar. Dış görünüşlerine, yani morfolojik özelliklerine bakarak bitkileri örneğin küçük olanlara ot, çalı, ağaç şeklinde sınıflandırmışlar. Tabii ki tamamen nitel gözlemlere dayandığı için nedir? Bilimsel bir niteliği yoktur yapay sınıflandırmanın. Ne demekti arkadaşlar nitel gözlemler? 5 duyu organı kullanılarak yapılan gözlemler nitel gözlemlerdi. Kişiden kişiye göre değişeceği için, öznel olduğu için bilimsel olarak sınıflandıramıyoruz ampirik suni sınıflandırmayı. Günümüzde kullanılan sınıflandırma çeşidi doğal sınıflandırma bu yüzden. Peki çok önemli bir nokta. Yapay sınıflandırmada analog organ dikkate alınacak. Ne demek analog organ? Görevdeş de diyebiliriz buna. Arkadaşlar kökeni farklı, görevi aynı olan organlara analog organ diyoruz. Köken farklı, görev aynı olacak. Örneğin kelebek kanadı ile yarasa kanadı. Kelebek nedir? Bir eklem bacaklıdır. Kelebek kanadı ile yarasa kanadı analog. Çünkü yarasa memeli. Kelebek eklem bacaklı, yarasa memeli. Kökenleri farklı ama ikisi de uçmaya, harekete yarıyor. Görevleri aynı olduğu için analog organ diyoruz bunlara. Peki Yapay sınıflandırma ile ilgili ne söyledik? Aristo döneminde yapıldığını, günümüzde geçerli olmadığını, analog organlar dikkate alınarak sınıflandırmanın yapıldığını, canlının yaşadığı ortam ve dış görünüşün dikkate alındığını söyledik. Peki günümüzde kullanılan doğal sınıflandırmaya bakalım. İlk kez John Ray tarafından yapılmış DNA benzerlikleri, DNA parçaları dediğimiz gen benzerliklerine, protein benzerliklerine, enzim benzerliklerine, biyokimyasal, embriyolojik, anatomik, fizyolojik benzerliklere, boşaltım artıklarının benzerliğine, vücut simetrilerine, köken benzerliklerine, beslenme ve üreme şekline, homolog organ benzerliğine bakılmış doğal sınıflandırma yapılırken. Şimdi buralarda bazı açıklamalar yapmak gerekir. Homolog organ ne demek? Analog organ kökeni farklı, görevi aynı olandı. Homolog organda ise köken aynı olacak, görev aynı ya da farklı olabilir. Yani homolog organa ne diyeceğiz arkadaşlar? Kökendeş organ diyeceğiz. Analog görevdeşti, homolog kökendeş organ. Mesela kimi örnek verelim? Yarasa kanadı, balina yüzgeci demişiz. İnsan kolu demişiz. Yarasa memeli, balina memeli, insan memeli. Kökenler aynı, görevlere hiç bakmayacağım. Aynı da olabilir, farklı da olabilir. Peki anatomik benzerlikler dikkate alınır dedik. Ne demek anatomik benzerlikler? İç organların yapısı ve vücuttaki yerlerini inceleyen bilim dalı anatomi diyoruz. Anatomik benzerliklere dikkat edeceğiz. Fizyolojik benzerlik, iç organların işleyişine de bakmışlar doğal sınıflandırma yapılırken. Boşaltım artıklarının benzerliği nedir? Amonyak, üre, ürik asit gibi boşaltım artıklarının hangi canlıda atıldığına, boşaltım atığı olarak atıldığına bakılmış. Vücut simetrileri demişiz. Arkadaşlar vücut simetrileri bilateral veya radyal olabilir. Bilateral simetride canlıyı iki eşit parçaya böldüğümüzde belirli bir eksenden iki eşit parçaya bölmeye çalıştığımızda bilateral simetrili canlılarda iki parça eşit yani simetrik olmayacaktır. Radyal simetride ise merkezden geçen bir noktadan kestiğimiz zaman iki simetrik parça elde ederiz. Genellikle omurgasızlarda radyal simetri gözlenir.
Üreme şekli dedik. Eşeyli ya da eşeysiz üreme gerçekleşebilir. Beslenme şekli ototrof yani üretici, heterotrof yani tüketici beslenmeye bakabiliriz. Peki DNA ve gen benzerliklerine baktık doğal sınıflandırma yapılırken. Protein ve enzim benzerliklerine neden baktık? Çünkü arkadaşlar hatırlayalım, proteinlerin bütün bireylerde DNA üzerinden sentezlendiğini, dolayısıyla DNA'larımız benzersiz olduğu için protein yapının da benzersiz olduğunu biliyoruz. Bu yüzden protein benzerliği fazlaysa iki canlıda yakın akraba olduğunu düşünebiliriz. Enzim de protein yapılı olduğu için bunlar da yine genlerin verdiği şifreyle sentezlenecektir. Enzim benzerliği de akrabalık derecelerinin belirlenmesinde kullanılabilir. Doğal sınıflandırma yapılırken nitel ve nicel gözlem kullanıyoruz. Nitel gözlem 5 duyu organımızla yaptığımız kişiden kişiye göre değişendi. Nicel gözlem nedir? Ölçü aleti, ölçü birimi kullanılarak yapılan, dolayısıyla dünyanın neresine gidersek gidelim aynı şekilde algılanan nesnel bilgi veren gözlem çeşidi. Bu yüzden doğal sınıflandırma nedir? Bilimseldir. Çünkü nicel gözlemlerle doğal sınıflandırma yapıldı. Devam edelim. Canlılar aleminde yapay ve doğal sınıflandırma nasıl yapılmış? Bunlara baktık. Peki sınıflandırma yapıldıktan sonra türleri nasıl adlandırıyoruz? Binominal adlandırma. Yine kim tarafından yapılmış? John Ray tarafından açıklanılmış. Carl Linne tarafından tanımlanmış arkadaşlar. Neyi unutmayacağız? Türler iki isimle adlandırılırlar. O iki isimle adlandırılan türün tanımı çok önemli. Çiftleştiklerinde verimli döller veren, bunu lütfen unutmayalım. Verimli dölden kastım kısır olmayan döller veren. Yani iki canlının çocuklarının olması aynı tür olduğunu kanıtlamaz. İki canlının çocuğunun çocuğu oluyorsa ne diyeceğiz? Bunlar aynı türdür diyebileceğiz. O zaman hemen bir soy ağacı çizecek olursak şöyle gösterelim. Bu hem kalıtımda hem sınıflandırmada karşınıza çıkabilir. O yüzden dikkat edelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 şeklinde numaralandırdık canlıları. Baktığınız zaman soru 1 ve 2'nin aynı tür olduğunu hangisi kanıtlar diye soruyor. 1 ve 2'nin aynı tür olduğunu hangi canlı kanıtlar? 6 kanıtlar arkadaşlar. Neden? 1 ve 2'nin çiftleştiklerinde döl vermişler ama bu dölün kısır olmadığına kim kanıt? 6. birey. Yani çocuğa bakmayacağız, toruna bakacağız. Anlaştık herhalde. 6, 1 ve 2'nin aynı tür olduğuna kanıttır diyoruz. 1 ve 2'nin aynı tür olduğuna kanıttır dedik. Peki. Ortak atadan gelen benzer özellikleri fazla, yapı ve görevleri bakımından benzer organlara sahip olan canlılara tür diyoruz. Mesela bir örnek vermişiz. Atla eşek çiftleşiyor, yavruları katır kısır. O zaman atla eşeğin yavrusu olan katır kısırsa, verimli değilse atla eşek farklı tür diyeceğiz. Burada soy ağacında gösterdiğimiz şekilde. Aynı tür canlıların kromozom sayıları aynıdır. Dikkat edelim. Aynı türe ait iki bireyin kromozom sayısı kesinlikle aynı olacak. Mutasyonlar hariç, hastalıklar hariç. Ancak kromozom sayısı aynı olan canlılar aynı tür olmayabilir. Moli balığı da 46 kromozomlu, insan da 46 kromozomlu. Kromozom sayısı aynı ama aynı tür değiller. Peki aynı tür canlılarda kromozom sayısı aynı olacak dedik. Beslenme türü ototrof, heterotrof, otçul, etçil bunlar da aynı olacak. Boşaltım artıklarının çeşidi amonyak, üre, ürik asit, embriyonik gelişimleri kesinlikle aynı olacak dedik. Peki yeniden ikili adlandırmaya dönelim. Türleri iki isimle adlandırıyoruz dedik. Bir tane örnek vermişiz. Felis leo. Felis leo'ya baktığınızda arkadaşlar şu Felis dediğimiz isim cins adı. Leo ise tanımlayıcı ad. Soyadınız başa geliyormuş gibi söyleyeceksiniz. Örneğin Aslıhan Coşkun, Coşkun'u başa alıyorum. Coşkun Aslıhan şeklinde söylüyorum. Felis cins adıdır. Başka bir Felis cinsiyle ne diyeceğiz? Yakın akrabadır diyeceğiz. Örneğin Felis leo, Felis domesticus. İlk adları, cins adları aynı olduğu için Felis leo ve Felis domesticus yakın akrabadır. Asla ikinci isimlere bakmayacağız. Tanımlayıcı adlar belirleyici değil. Sadece ilk adları yani cins adları aynıysa yakın akrabadır diyoruz. Örneğin Pinus nigra. Yine neye baktım? Pinus cins adına. Pinus brutia. Neye baktım? Pinus cins adına. Cins adları, ilk adları aynı olduğu için yakın akrabadır diyoruz. Peki. Cins adı ve tanımlayıcı ad ikisi birlikte bana neyi verecek? Tür adını verecek. Bu ikili adlandırmayı yazarken arkadaşlar cins adının ilk harfini büyük yazacağız. İkinci adı ise küçük harfle başlayacağız. Tür ve cins adları yazılırken eğik, italik yazı karakteri kullanılacak. Peki, türleri de adlandırdıktan sonra artık sınıflandırma basamaklarımıza bakabiliriz. Sınıflandırma basamaklarına baktığımızda Tür, cins, aile, takım, sınıf, şube, alem ve bölüm demişiz. Bölüme üst alem ya da domain de diyebiliriz. Arkadaşlar küçükten büyüğe sınıflandırma basamakları kocaman kocaman yazalım. Tür, cins, familya, aile, takım, sınıf, şube ve alem şeklinde sınıflandırdık. Peki bunu nasıl aklımızda tutacağız? Türkiye Cumhuriyeti Futbol Takımı sahada şut attı. Türkiye Cumhuriyeti Futbol Takımı sahada şut attı. Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem şeklinde küçükten büyüğe doğru sıraladım. Bir tane örnek verelim. Arkadaşlar mesela kedilerden örnek verelim. Alemden geliyorum. Hayvanlar alemi, omurgalılar şubesi, omurgalı omurgasız şubedir. Omurgalılar şubesi, memeliler sınıfı, etçiller takımı, kedigiller familyası, kedi, Van kedisi dedim. Örneğin sınıf söyleyeceksek memeli, kuş, sürüngen, balık bunlar sınıfa girecek. Beslenme tipine göre ayırıyorsam takıma girecek. Hayvanlar alemi, bitkiler alemi, bakteriler alemi, bu şekilde de alemi söylüyorum. Bitkilerde şubeyi tohumlu tohumsuz diye söyleyeceğiz. Hayvanlarda şubeyi omurgasız ve omurgalı şeklinde söyleyeceğiz. Nasıl aklımda tutuyormuşum sınıflandırma basamaklarını? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı şeklinde tutuyoruz aklımızda. Peki türden aleme doğru gidildikçe en küçük sistematik birim olan türden aleme doğru gidiyorum. Ne olur gençler? Burada sadece Van kedisi var. Burada bütün hayvanlar var. Birey sayısı artacak. Ortak özellik azalır. Çünkü türde aynı türe ait, ortak kökenden gelen, homolog organları aynı olan canlılar var. Alemde ise bütün hayvanlar alemi var. Dolayısıyla hepsinin kendine ait özellikleri var. Ortak özellik türden aleme doğru gidildikçe azalacak. Akrabalık azalacak. Gen, protein, enzim benzerliği azalacak. Homolog organ benzerliği azalacak. Ne demekti homolog organ? Kökendeş organ demekti. Homolog organ benzerliği azalacak. Canlı çeşidi ise artacak. Peki.
Uçalım, uçuran notumuza bakalım. Aynı basamakta birlikte bulunan iki farklı canlı için birlikte bulundukları basamaktan büyük olanlarda da kesinlikle birlikte bulunurlar. Küçük olanlar farklı olabilir. Örneğin takımda bir aradaymış. A ve B canlısı takım sistematik biriminde bir arada bulunuyorlarsa takımdan büyük olan sınıf, şube, alemde kesinlikle bir aradalar. Ama takımdan küçük olan familya, cins ve türleri farklı olabilir. Mesela şubesi aynıysa, iki canlının şubesi aynıysa alemi kesinlikle aynı, sınıf, takım, familya, cins, tür farklı olabilir. Cinste bir aradalarmış. Cinsleri aynıysa familya, takım, sınıf, şube, alem kesin aynı, türleri farklı olabilir. Siz de lütfen bu sistemle çözün soruyu. Alt alta yukarıdan aşağıya yazıyorsunuz. Nerede birlikte bulundular işaretledin. İşaretlediğin yerin yukarısındakiler kesinlikle aynı, aşağısındakiler farklı olabilir. Peki soru şu. Embriyonik dönemde hangi sistematik birime ait özellikler ilk önce ortaya çıkar dedi. Arkadaşlar ilk önce diyorsa şıklardaki en büyük sistematik birimi arayacağız. İlk önce hangi sistematik birime ait özellik ortaya çıkar? Şube varsa şubeyi işaretle. Şube yok. En küçük şubeden sonra ne gelecek? Sınıf gelecek. Sınıfı işaretle. Ne yapacaksınız? İlk önce ortaya çıkan sorulduğunda embriyonik dönemde ilk önce hangisine ait özellik ortaya çıkar şeklinde sorulduğunda şıklardaki en büyük sistematik birimi işaretleyeceksin. En son ortaya çıkan nedir? Canlının kendi türüne ait özellikleri en son ortaya çıkar. Dolayısıyla şıklardaki en küçük sistematik birimi işaretleyeceksin. En son türe ait özellik ortaya çıkar. Ama tür yok şıklarda, cins var en küçük. O zaman cinsi işaretleyeceksin. Buna dikkat edelim. Soru olarak karşımıza gelir. Bir tane çıkmış soru 2015 YGS'de çıkmış. Bize 5 tane canlı vermiş. K, L, M, N, P ve bilimsel adlarını vermiş. Bakalım birinci öncül. L ve M türlerinin arasındaki akrabalık derecesi. L ve M'ye bakıyorum. Akrabalıklarına bakalım. Cins adlarına bakarak tanımlıyorduk. Cins adları L ve M'nin farklı. O zaman bunlar yakın akraba değil. K ve N'den fazladır diyor. K ve N'nin akrabalık derecelerine bakalım. İkisinin de cins adı bakın aynı. O zaman K ve N nedir? Yakın akrabadır diyoruz. Akrabalık derecesi K ve N'de daha fazla olacak. Birinci öncülüm yanlış.
K ve N türleri aynı sınıf içerisinde bulunur. Arkadaşlar K ve N'nin cinsi aynı mı? Evet. Cinste bir aradalarsa cinsin yukarısı kesinlikle aynıydı. Aşağısı farklı olabiliyordu. Cinsi aynıysa familya, takım, sınıf, şube, alem aynı olacak. Dolayısıyla K ve N aynı sınıfta bulunurlar. Doğru. N ve P türleri doğada çiftleşerek verimli tür oluşturabilir. Verimli tür oluşturuyorsa bana aynı türdür diyor cümle. N ve P aynı türse ve çiftleştiklerinde verimli döller oluşturacaklar. Bakıyorum N ve P aynı tür mü? Hayır, değil. Cins adları farklı. O zaman N ve P aynı tür olamaz. Cevabım ne oldu? Yalnız 2 oldu. Peki. Devam edelim. Canlılar alemiyle ilgili bir şemamız var arkadaşlar. Canlıları prokaryot canlılar ve ökaryot canlılar olmak üzere iki domaine, iki üst aleme ayırdık. Prokaryot canlılarımız tamamı tek hücreli. Tamamı tek hücreli. Hücre konusundan hatırlayalım. Zarlı organel ve çekirdeği olmayan canlılar bunlar. Tamamı tek hücreli, unutmayın. Ancak canlının tek hücreli olması prokaryot olduğuna kanıt olamaz. Neden? Ökaryot tek hücrelilerim de var. Amip gibi, öglena gibi ökaryot tek hücrelilerim de var. O zaman bütün prokaryotlar tek hücreli ama canlının tek hücreli olması prokaryot olduğuna kanıt olamaz. Prokaryotları ikiye ayırdık. Bakteriler alemi, arkeler dedik. Arkebakteriler. Arkadaşlar bunların tek tek özelliklerine daha sonraki videolarımızda bakacağız. Ökaryot canlıları da ayırdık. Protista alemi. Protista alemi kamçılı, kök ayaklılar. Kamçılılar diyorsak öglena mesela. Kök ayaklılar yalancı ayak oluşturabilen amip. Sporlular, sporla çoğalan tek hücreli plazmodium dediğimiz parazit bir canlımız var. Silliler, paramesyum. Algler, bitkilerden daha fazla oranda oksijen üretebilen fotosentetik canlılar algler ve cıvık mantarlar protista aleminde. Mantarlar alemi var. Gerçek mantarlar, fungi alemi diyeceğiz bunlara da. Arkadaşlar tek hücreli de olabilir, çok hücreli de olabilir. Küf mantarı, maya mantarı ve şapkalı mantar şeklinde anlatacağız. Bitkiler alemimiz tamamı çok hücreli canlılardan oluşacak. Tohumsuz ve tohumlular olmak üzere ikiye ayırdık. Bunu çiçeksiz çiçekli şeklinde de ifade edebiliriz. Çiçeksiz, çiçekli ya da tohumsuz tohumlu bitkiler dedik. Damarsız tohumsuz bitkilerde odun borusu, soymuk borusu gibi iletim doku bulunmayacak. Damarlı tohumsuzların iletim dokusu var. Tohumsuz oldukları için sporla çoğalan grubum burası.
Tohumlu bitkiler açık tohum, kapalı tohum dedik. Tohumun tohum taslağıyla çevrili olup olmamasına göre ikiye ayırdık. Tohum taslağı ile çevrili değilse tohum kozalak yaprakları üzerinde açıkta bulunuyorsa açık tohumlu bitkiler. Tohum taslağı ile örtülüyse kapalı tohumlu bitkiler diyeceğiz. Kapalı tohumları da tohumun yapısında bulunan çenek sayısına göre ikiye ayırdık. Tek çenekli ve çift çenekli bitkiler olarak. Hayvanlar alemi yine tamamı çok hücreli ve heterotrof olan, tüketici olan grubum. Omurgasızlar şubesi, omurgalılar şubesi olmak üzere iki ayrı şubeye ayırdık. Omurgasızlar sünger, sölenter, solucan, yumuşakçalar, eklem bacaklılar ve derisi dikenliler diyeceğiz. Solucanları da ayıracağız arkadaşlar. Yassı solucan, yuvarlak solucan ve halkalı solucan şeklinde. Omurgalılarım ise balıklar, kurbağalar demişiz ama iki yaşamlılar diyeceğiz aslında. Kurbağa da iki yaşamların bir örneği. Başkalaşım geçirdikleri için, larval formdan ergin forma geçtikleri için iki farklı yaşam evresi vardır. Bu yüzden iki yaşamlılar demişiz. Kurbağalar, semenderler, bunlar iki yaşamlara girecek. Sürüngenler, kuşlar ve memeliler şeklinde omurgalıları da 1, 2, 3, 4, 5 ayrı sınıfa ayırmış olduk. Bir sonraki videoda bakteriler aleminin özellikleriyle devam ediyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.